Çorlu'dayız ve üçüncüsü düzenlenen kamp karavan fuarındayız.
Sabah 10'da başlıyor, akşam saat 8'e kadar gezmekte fayda var.
Herkese merhabalar. Çorlu'dayız ve üçüncüsü düzenlenen kamp karavan fuarındayız. Çok özel bir aracın da yanındayız ve ev sahiplerimiz aracı bize detaylarıyla anlatacak ama öncelikle kendilerini tanımak isteriz.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben Köşkler Otomotiv'den pazarlama uzmanı Duygu Ökmekler Arkan. Toyota Plaza Çorlu, Toyota Plaza Tekirdağ ve Chery Tekirdağ olarak hizmet vermekteyiz.
Otomobil karavanda çalışıyorum. Bizim fabrikamız Gebze'de, %85 yurt dışına ihracat yapan bir firmayız. Bu görmüş olduğunuz ürün pick-up'lar için tasarlamış olduğumuz bir mobil yaşam kabini aslında. Gladiator modelimiz bu. Gladiator modelimiz mobil yaşam kabini diye geçiyor. Ruhsata tabi bir ürün değil. Ve pick-up araçlarınızda da ruhsat değişikliği yapmıyorsunuz. En büyük avantajlarından bir tanesi bu. Yurt dışında birçok ülkeye ihracatımız söz konusu. Norveç'ten tutun Kuveyt'e kadar. Yani en soğuk ülkeden en sıcak ülkeye kadar bir ihracatımız mevcut. Fabrikamız Gebze'de, showroom'umuz İstanbul Ataşehir'de. Bu etkinliğe de Toyota Köşkleri vasıtasıyla katıldık. Bir Hilux'ınız varsa, bir Hilux almayı planlıyorsanız bu şekilde bir mobil yaşam kabini, bir karavan kullanabiliyorsunuz.
Peki içinde kişiyi neler bekliyor?
İçinde aslında büyük bir motokaravanda olan tüm özellikler var. Sadece ürün boyutlarından dolayı bu biraz daha minimal. İşte yatak alanınız var, buzdolabınız var, mutfağınız var, duş alacak bir duş alanınız var, WC'niz var.
En büyük avantajlardan bir tanesi monoblok, tek parça fiberglass'tan üretiliyor olması. Bunun size sağladığı avantaj çok soğuklarda ve çok sıcaklarda termos etkisi yaratıyor. Dediğim gibi tüm ekipmanlar var. Güneş panelinden kendi yaşam enerjisini sağlayacak aküye varıncaya kadar. Sadece ürünün özelliklerinden dolayı biraz daha minimal. Ama şöyle bir avantajınız var. Büyük bir motokaravan değil, bir çekme karavan değil. Dolayısıyla 4x4 pick-up aracınızın her gittiği noktayı aslında karavanınızda, yaşam alanınızda taşımış oluyorsunuz.
Peki bu heybetli oluşu biraz korkutuyor mu insanları?
Korkutmuyor, aslında ilgi çekiyor. Yani müşterilerimizden aldığımız geri dönüşler bu yönde. Çok ilgi çekici bir ürün olduğu için ve farklı bir tasarım olduğu için seyahat esnasında çok fazla bakan, işini görmek isteyen insanlar oluyor. Doğal bir reklam aslında bu bizim için.
Yani aslında üzerindekini çıkarıp aracı kullanabiliriz. Üzerindekini eklersek karavan haline gelebilir. Doğru mu? Daha pratik bir.
Çok güzel bir noktaya değindiniz. Bir motokaravanda gibi harici bir araç yatırımı yapmıyorsunuz. Mevcut bir pick-up'ınız var. Zaten hali hazırda günlük olarak pick-up'ınızı kullanıyorsunuz. Yılın belki 10 günü, 20 günü bir ay tatil yapacaksınız. Bu ürün size bu imkanı sunuyor. Ürün de ruhsatı tabi bir ürün olmadığı için herhangi bir vergisi yok. Yani kullanmadığınızda size herhangi bir külfet oluşturmuyor. Ve ekstra bir araç yatırımı yapmıyorsunuz. Günlük hayatta pick-up aracınızı ürünü kullanmadığınızda günlük yaşantınızda kullanmaya devam edebiliyorsunuz.
Peki rağbet nasıl?
Şu an için sezondayız. Sezonda olduğu için şu an çok fazla talep var. Ama dediğim gibi asıl bizim bu üründeki noktamız ihracat. Avrupa'da satış adetleri Türkiye'den çok daha fazla.
Toyota ve Chery modellerimizi sizlere tanıtmak için herkese karavan fuarına bekliyoruz. Ve macera severler de bizimle olursa seviniriz.
Selam. Kolay gelsin efendim.
Evet, Tekirdağ'dan da arkadaşlarımız gelmiş. Pusula TV, hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Merhaba. Merhaba, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Tekirdağ'dan Pusula TV'de. Çorlu'da son durum gördüğünüz gibi öncelikle hava güzel. Havanın güzel olması karavan sektörü için bir avantaj. Şöyle gözlüklerimi çıkarayım Özkan Bey. Vallahi memnunuz. Siz de görüyorsunuz. Bu tabii bu sektörde, bu lokasyonda bir avantaj. Geniş bir alan. 37 tane karavan firması var. 7 tane tiny house firması var. Yaklaşık 100 tane karavan var. Ortalama bir firma 3 karavanla gelmiş. Ben şöyle sabahtan beri tur atıyorum. Kocaeli'nden, İstanbul Çatalca'dan, tabii Çorlu'dan, ondan sonra bakayım başka çeşitli şehirlerden karavan firmaları burada. Karavan camiası burada, çekim yapanlar burada, ne bileyim işte YouTuber'lar burada.
Ne diyelim, hayırlı uğurlu olsun. Sabah 10'da başlıyor, akşam saat 8'e kadar gezmekte fayda var. Bilgi ediniyorsunuz, tecrübe ediniyorsunuz sektörde. Size de teşekkür ediyorum. Takipçilerimizi, izleyicilerimizi fuarımıza bekliyoruz.
Teşekkür ederiz efendim. Görüyorsunuz ki Ercan abimiz fuar alanını bayağı hatim etmiş. Bütün bilgiler burada. Bizim hiç bilgi edinmemize gerek yok şu anda. Ben öyle düşünüyorum.
Şimdi ben tabii yaklaşık 15 yıldır karavancıyım. Tabii ki gazeteciyim ama birinci mesleğim gazetecilik ama bu fuarın burada yapılması konusunda da gerçekten çok ısrarımız oldu. Sonunda hem şehir kazandı hem karavancılar kazandı. Bu sektör hızla büyüyen bir sektör. Sorunlarımız var karavancıların, özellikle kamp alanı, park alanı. Türkiye'de şu anda 100 bin civarında karavan var. Şehrimizde Tekirdağ'da 1000 civarında karavan var. Maalesef bir tane park alanımız yok. Bir tane kamp alanımız yok. Madem fırsatı <laughs> bir gazeteci olarak çekimi fırsata çevireyim. Ama Büyükşehir Belediye'mizde, ilçe belediyelerimizde girişimler var. Yeni yeni kamp alanı, park alanları yapılacak. Özel girişimciler var. Sultanköy'de 2 tane karavan park alanı, kamp alanı yapıldı. Bizim biliyorsunuz Tekirdağ zaten bu işin artık İstanbul'un yeni lokasyonu, turizm lokasyonu. Dolayısıyla güzel bir ortam, hava güzel, karavanlar güzel. Az da ekonomi güzel olursa tabii şu anda ortalama karavanlar işte 200 bin liradan başlıyor. Yaklaşık 4 milyon liraya kadar karavan var. Gelecek doğa severler, karavan severler. Sade karavan değil, tiny house var, kamp malzemeleri var ve önümüzdeki yıllarda daha da güzel olacak diye umut ediyorum. Size de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Bu kıymetli bilgiler için de Ercan Bey'e çok teşekkürler efendim. Sağ olun, var olun. Kolay gelsin diyorum size de. Hoşça kalın.